Şimdi View kısmına geçiyoruz. Daha önce oluşturduğumuz Advert Types Controller'ın view'larına bakacağız. Öncelikle index'ten başlıyoruz. Index'te yine daha önce yaptığımız bir örnekteki e, üst kısmı alacağız. Burada View Data Title vesaire kısımları komple değişiyor. Table'ın önüne şunu koyuyoruz. Table'ın bitiminde yine script kodları var. Bunları da alıp buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra bu modülün adı Advert Types olduğu için şurada Advert Types yapıyoruz bunu. E, admin adresimiz aslında artık değişti. Eğer sizde hala admin yazıyorsa bunların hepsini S N ikiye çeviriyorsunuz. Şu kısımda dahil. Bir de şu edit kısmını yine şuradan alıp yapıştırıyorsunuz. Şu edit kısmı normalde yok. Sonra tablonun üst kısımlarına geçiyoruz. Bakın şurada bir tane boş T H hidden L G down koyuyoruz. Bunlar S S ile başlayanlar genelde sistem field'ları oluyor. Bunları kaldırdığımızda geriye sadece S Z title kaldı advert type için. Yalnız burada başlık kısmını direkt yazmak yerine data i on sekiz n ile getiriyoruz. Advert types diyeceğiz buna. Başlıkta banner yeri yazacak burada. Ee, burada da yine e, üstteki e, T H sayısı ile alttakinin aynı olması gerekiyor. Şu değeri, I D değerini direkt buraya yazacağız. Sonrasında title gelecek buraya. Hemen title'a kadar siliyorum kullanmadığım kısımları. Bir de en sonunda gördüğünüz gibi edit butonu var. Şimdi ben bunları şöyle yapıyorum genelde. Şuradaki boşlukları alıp daha net görmemizi sağlıyor ve daha az yer kaplıyor bizim kodumuzda. Ve temiz bir şekilde kodumuz hazır. Şimdi edit kısmını göreceğiz. Edit'i oluşturduğumuzda create'i de oluşturmuş olacağız zaten. Daha önce yaptığımız bir örnekten baz alarak ilerliyorum. Layout değişiyor. Layout frame kullanıyoruz. Burayı kopyalıyorum şuraya kadar olan kısmı ve burada da yine hidden I D'ye kadar olan kısmı seçip bunun üzerine yapıştırıyorum. Admin gördüğümüz yerde S N iki yazıyoruz. Şu title çok önemli değil. Zaten iframe içinde açıldığı için gözükmeyecek o title. Sonra burada e, success mesajı gelirse burada result'ta göstermesini sağlıyoruz. Validation'da da yine hataları e, danger'la, yani kırmızı bir renkte göstermesini sağlıyoruz. Şuraya kadar olan kısmı siliyoruz. Burada S Z title'ı data i on sekiz n advert types vardı hatırlarsak. Bu şekilde S Z title'a çeviriyoruz. En alttaki save butonu da bu şekilde yapıyoruz. Şimdi son olarak e, formumuzu Bootstrap'e uygun hale getirmek için div class row ile başlatıyoruz. Yani divini kapatıyoruz ve bunları da mesela S Z title'ı hemen class'ına gelip col M D on iki veriyorum. Title'ın geniş durmasını istediğim için. Buna da yine col M D on iki veriyorum. Ve bunu ekstra bir de text right ile e, butonun sağda olmasını istiyorum. Şuradaki back to list butonunu kaldırıyorum. Şu anda edit formum hazır. Edit formumu kopyalayıp tümünü create'e açıp onun içerisine yapıştırıyorum ve sadece şuradaki editleri create'e çeviriyorum. Ve e, create'te I D olmayacağı için hidden A S P for I D kısmını siliyorum.
Edit ve Create view'larım da şu anda hazır olmuş oldu. Edit diyorum. Evet, şimdi geldi. Şimdi burada başlık gelmedi bakın. Ee, başlık gelmemesinin sebebi aynı şekilde şuradaki başlık da gelmedi. Bunların hepsi e, JSON dosyalarından geliyor. Bu JSON dosyaları da dil dosyaları şurada. E, admin lang T R. Burayı açtığınızda bakın e, o isimlerin olmadığını göreceksiniz. O isimlerin hangileri olduğunu da şöyle anlayabiliyorsunuz. Mesela boş geldiğini düşündüğünüz yerde incele derseniz kod kısmında biraz açtığımızda göreceğiz. Data i on sekizden nav advert types, yani nav nokta advert types demek. Nav'ın altında advert types burada. Bunu ekliyoruz. Banner yeri diyoruz. Şimdi kaydedelim. F beş yaptığımızda gelmiyor bazen ama C T R L F beş yaptığınızda kesin gelir. Şu anda geldi. F beş yaptığımızda banner yeri değeri bakın buraya geldi. Yine şurada da bir eksiğimiz var. Ee, banner yeri başlığı diyeceğiz aslında ona. Onu da şöyle yapıyoruz. Ee, bakın her modül için ayrı bir tab açmışız JSON'ın içerisinde. Buna da advert types diyoruz. Güzel parantezde açıp bunun içerisinde S Z title. Burada büyük harf küçük harf çok önemlidir. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, banner yeri başlığı diyorum. Burada virgülü unutmuyorum. Şimdi buna baktığımda o da buraya gelmiş oldu. Şimdi create kısmını da bir test edelim. Create'i de şuradan artıya bastığınızda karşınıza geliyor. Banner yeri başlığı eklemek istediğimde test diyorum. Kaydet diyorum. Mesaj yeri bakın doğru başarıyla oluşturuldu dedi. Burada görmek için bir refresh yapmam gerekiyor. Bakın en altta geldi.